Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni indirdiğim uçak modunu test edeceğiz. Burada yükseltmeler var. Bir dakika, şunları fotoğrafında gördüğüme göre 3 yükseltme yeri varmış. Speed up. Dur, uçak koymuştum. <laughs> Allah'tan kule, iki kule map'i bulamadım da. Allah'tan yani. Orada hem normal kömür hem onun kömürüyle çalışıyor. Bir tane DM yaptım şu uçakla. Şimdi bekle. Aç diyorum buradan. 3 tane speed up. 3 tane yakıt şey yapıyorum. Tamam şimdi. Birazcık yürüyormuş gibi ama şimdi uçuyoruz. Evet, mükemmel. Oh evet. <laughs> Bir de arka kamerayı alıyor ya, çok iyi. Yani eğer ulaşımda kolaylık istiyorsanız çok güzel. Bir de eğer iki tane kule olan bir map'e girdiyseniz iş çok daha güzel oluyor. Olayan da tartışakalar. <laughs> Ya ben neden iyice erodi şeyini çalıyorum ya. Şurada bir tane kule yapacaktım, vazgeçtim. Bakın atlıyorum şimdi. Uy. Düşüyor ya. Hani böyle eğilerek düşse daha iyi olurdu ama neyse. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Bu bakayım bir video süresine göre yapacağım ki video shorts olmasını istemiyorum. Ha, video ikinci dakika, tamam. Hadi kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.